Like Nastya. Merhaba Nastya. Birlikte pikniğe gidelim mi? Elbette gidelim. Hadi arabama binelim. Bu çevremiz için hiç iyi değil.
Arabalardan çıkan duman havayı kirletir ve doğaya zarar verir.
Tamam, bilmiyordum. Onun yerine skuterlarımıza binebiliriz. Evelyn, hayır hayır hayır. Bu yiyecekler hayvanlar içindir.
Mantarlar hayvanlar için besindir. Koparılırsa hayvanların yiyecek bir şeyleri olmaz.
Tamam, şimdi biliyorum. Hayır hayır hayır.
Organik atıklar yer altında faydalı komposta dönüşür ve bitkiler için gübre haline gelir.
Bak, yapmamız gereken bu. Bir delik açacağız. Tamam. Bunu deliğe at. Şimdi gömmek zorundayız. Tamam ve bu. Hayır hayır hayır. Bu herhangi bir şeye dönüşemez.
Plastiğin ayrışması çok uzun zaman alır ve toprağı bozar. Yerdeki böcekler ve bitkiler için kötüdür.
Bu şişeyi eve götürelim. Tamam. Her zaman geri dönüşüme atacağız. Tamam, anladım. Oo, selam baba.
Selam.
Yardım edebilir miyim?
Tamam, bahçeyi sulayabilirsiniz.
Oo! Bence bu çok fazla su harcıyor.
Temiz su korunmalıdır. Çünkü doğada hiçbir şey kalmaz.
Ne yapacağımı biliyorum. Selam yağmur bulutu. Buraya gelir misin? Buraya gel hadi.
Merhaba.
Aferin çocuklar.
Teşekkür ederiz. Bu lezzetli ikramlar da yenir. Şimdi ellerimizi yıkayalım. Tamam.
Evelyn, bak bu ellerin için yeterli.
Kağıt ağaçlardan yapılır. İnsanların tüm ormanları kesmek zorunda kalmaması için tasarruf etmemiz gerekiyor.
Oh, tamam, kağıt israf etmeyeceğim. Bravo. <gasps> Örümceklerden nefret ederim. Şimdi görürsün. Evelyn, dur. Ne?
Örümcekler kuşlar için besindir. Bir örümceği öldürürseniz kuşların yiyecek bir şeyleri kalmaz.
Bakalım bundan hoşlanacak mısın? Gel buraya. Bunu beğendin mi? Hayır, hayır. Oh, tamam, şimdi anlıyorum. Oh, yorgunum. Biraz televizyon izleyeceğim.
Like Nastya.
Gördün mü? Güneş ışığı yeterli.
Enerji tükeniyor. Onu kurtarmalı ve lambalar yerine güneş ışığını daha sık kullanmalısınız.
Enerji tasarrufu yapmalıyız. Oo, tamam. Teşekkür ederim. Bugün öğrendiklerimiz gerçekten ilginçti. Birlikte daha fazlasını öğrenelim. Evet, bu iyi bir fikir.
Next video.
Çocuklar, challenge yapmak ister misiniz? Eğer başarırsanız o zaman bir sürpriz sizi bekliyor.
Evet.
Kazanmak için zar atacaksınız.
Tek ayak üzerinde yürüyerek tüm peluş oyuncakları toplayın. Oo, tamam.
Aferin kızlar.
Senin sıran. Kelimeyi bul ve topla. Ne kelimesi? Bir mektup gördüm. A. O, S'yi buldum. O. Y. O.
Ah, ne demek? Ha? Saya. Senin gibi. Ne demek? Ha? Daha fazla harf bulmalıyız. Bak T. Tarantulanın T'si. Oo, yakaladım seni. Nanenin N'si. Oo, Nastya.
Güzel iş.
Her kutu için numaralı oyuncakları bulun. 5. Tamam. 2. 1. Oo, 3. 4.
Aferin size.
Tüm pembe oyuncakları 30 saniyede topla. 3, 2, 1. Başka bir şey kalmadı. Evet, gidelim.
Tamam, zamanında bitirdiniz.
Evet.
Çocuklar, odanızın şu an ne kadar temiz olduğuna bakar mısınız?
Çok eğlenceliydi ve süper kolaydı. Evet, hop hop hop. Ne yapıyorsun? Evet. <gasps> Oo. Ew. Wow, ne kadar kirli. Ne yapmamız lazım?
Elektrik süpürgesi kullanabilirsiniz. Tamam, işte bir görev daha.
Bir örümceğin pozunda zemini temizlemelisin. Ha? Örümcek gibi.
Evet.
Wow! Sıkı çalışma karşılığını verir.
Güzel iş.
Sürprizimiz ne? Hı?
O zaman film gecesi.
Evet. Teşekkürler. Merak etme, ne yapacağımızı biliyoruz.
Hepsi temiz.
Teşekkür ederim.
Her zaman.
Next video.
Çorbamı pişirmeyi yeni bitirdim. Çocuklar akşam yemeğime gelin. Güle güle. Merhaba. Oturun lütfen. Afiyet olsun. Çok lezzetli. Çok lezzetli.
Affedersiniz, bu et çorbası mı?
Evet.
Bu nasıl bir et?
Evet, domuz eti.
Üzgünüm, ben domuz eti yemiyorum.
Üzgünüm, bilmiyordum.
Hadi yemeğe bana gidelim.
Evet, hadi gidelim.
Soframa hoş geldiniz. Hazır. Ekmek, sığır eti ve humus. Ağla, ne oldu?
Hindistan'da sığır eti yemiyoruz. Üzgünüm.
Üzgünüm, bilmiyordum.
Tamam çocuklar, şimdi bize gidelim.
Tamam.
Tamam. Evime hoş geldiniz. Wow. Geleneksel yemeğimiz tavuklu pilav. Tadını çıkar. Çocuklar ne oldu? Çok baharatlı. Gerçekten lezzetli ama acayip baharatlı.
Çok sıcak.
Baharatlı yemeklere bayılırız. Çocuklar, belki de bizim evimize gitmeliyiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Hadi gidelim. Evime hoş geldiniz. Wow. Gel ve otur lütfen. Hayır, Japonya'da yemek masasına böyle oturuyoruz.
Bu da ne? Çatallar nerede? Bunlar çubuk. Japonya'da çatal yerine çubuk kullanıyoruz. Japon yemeğimle sizi şaşırtacağım çocuklar. Hazırsanız keyfini çıkarın çocuklar. Bu da ne? Üzgünüm, yemek istemiyorum.
Evet, ben de yiyemem.
Sorun ne? Bu Japonya'nın ulusal yemeği. Hı? Hayır, teşekkürler. Emin misin? Evet, üzgünüm, bu yemeği yiyemeyiz. Çok üzgünüm, bu yemeği yemediğini bilmiyordum. Endişelenme. Oh, çocuklar çay ister misiniz? Evet, lütfen. Çok lezzetli. Çocuklar, hepimiz farklı ve eşsiziz. Birbirimizi seviyoruz, birbirimizin geleneğine saygı duyuyoruz.
Next video.
Baba, bu gece arkadaşlarımla yatabilir miyim?
Tamam.
Merhaba Ala. Merhaba. Merhaba Klava. Merhaba Martin. Yura.
Ha?
Bavulum için bana yardım eder misin?
Tamam.
Teşekkür ederim. Yura.
Geliyorum. Ne oldu?
Işık çalışmıyor.
Ha, okey.
Evet. Teşekkürler.
Yura. Yura. Martin. Ah, ah, ah. Ha? Bana yardım edebilir misin? Tamam. Teşekkür ederim.
Baba.
Ah.
Baba.
Nastya? Ne oldu Nastya?
TV çalışmıyor.
Teşekkür ederim baba. Yura.
Claudia?
Yura. Bu şişeyi benim için açar mısın?
Tabii ki. Oo.
Teşekkür ederim. Yura.
Ağla? Ne oldu?
Midem ağrıyor.
Tamam. Bekle. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Yura! Martin? Benimle oynar mısın lütfen? Tamam.
Baba. Baba.
Ha, Nastya? Bir dakika.
Yura.
Evet. Sorun ne?
Biz açız. Yemek istiyoruz. Bizim için bir şey sipariş edebilir misin?
Bir dakika.
Lütfen. Teşekkür ederiz. Yura. Yura.
Yura!
Yura. Yura.
Yura!
Yura.
Yura nerede?
Nerede? Belki de burada o. Nerede? Evet, uyuyor. O bize çok fazla yardım etti. Bu yüzden çok yoruldu. Ona yardım etmeliyiz.
Peki ne yapabiliriz?
Oh. Evi temizleyelim.
Bak bu sensin.
Benim babam. Yura, bu sensin.
Bu senin için. Oo, teşekkür ederim. Vay. Oo. Vay, çok güzel. Her zaman ailenize yardım edin.
Her zaman ailene yardım et.
Hoşçakalın.
Next video.
Baba, ben de şampiyon olmak istiyorum.
Huh. Tamam. Peki ne tür bir spor seçmek istersin? Basketbol, tenis, satranç.
Satranç. Kaybettim.
Peki beyzbolu denemek ister misin?
Evet. Artık oynamak istemiyorum. Okçuluk.
Tamam.
Nice.
Hadi gel futbol oynayalım.
Evet.
Kış sporları yapabiliriz, ne dersin?
İyi fikir. Artistik patinaj mı?
Tamam, hadi gidelim.
Hadi gidelim. Korunmaya ihtiyacımız var. Kask takmayı unutma. Oo.
Oo. Çok zor. Çok zor. Oo. Artık kaymak istemiyorum.
Peki curling'e ne dersin?
Curling nedir?
Hadi gel öğrenelim.
Curling, buz üzerinde bir takım sporu oyunudur. Amaç özel bir taşla buz üzerine boyanmış bir hedefi vurmak ve rakibin taşlarını nakavt etmektir. Nastya oyunu öğrenmeye çalışıyor.
Nastya bak. Böyle yap.
Asla şampiyon olamayacağım. Her zaman kaybediyorum.
Hayır, pes etmemelisin. Başarmak için kaybetmek de çok önemlidir. Kaybetmek kötü değil, öğrenmemek daha kötü. Bütün şampiyonlar en az bir kez kaybetmiştir.
O zaman eğitime devam edeceğim. Ben artistik patinajı seçiyorum. Evet.